Eyvah! Çıkmaz sokak! Birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Anca beraber, kanca beraber. Şimdi yapalım hep beraber.
Çırp ellerini şak şak. Çırp benim gibi şak şak. Hey, buraya oturmaya mı geldiniz? Sen, sen, sen. Hadi kalkın ayağa. Şarkıya katılın.
Şak şak. Şak şak. Şak şak şip şak. Şak şak şip şak.
Vur ayakları güm güm.
Ey.
Vur benim gibi güm ha güm ha. Şimdi de hızlan güm bam güm bam. Takıl bana hadi bir takım gibi. Güm güm. Güm güm. Şşt, robotlar bile dansa katıldı. Öndekiler, arkadakiler. Hadi salonu kaynatıyoruz.
Şıklat benim gibi. Şık hey. Şık. Şimdi de hızlan. Şıkıdım şıkıdım. Takıl bana hadi bir takım gibi.
<laughs> Eve dönüyoruz eve. Bulmaca Kulesi 2 Eve Dönüş sinemalarda.
Şak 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 şip şak güm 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 bam güm bam şık şık şıkıdım şıkıdım pat pat çat pat çatı pat. Takıl bana hadi bir takım gibi.
Bir takım gibi.